PKK'ya bayrak açan cesur annelerden Cumhurbaşkanı Erdoğan'a tebrik yağıyor.
Bir bayram havasında çok sevinçliyiz. Çocuklarımı da aldım geldim, çadırdayız. Biz annelerin zaferi oldu, Türkiye'nin zaferi oldu, Cumhurbaşkanımızın zaferi oldu.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 17. seçim zaferine ulaştı. Diyarbakır'da HDP il binası önünde 4 yıldır çocuklarının yolunu gözleyen Diyarbakır anneleri, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın zaferini büyük bir sevinçle karşıladı.
Biz burada çok büyük bir sevinç içindeyiz. Çok mutluyuz. Biz burada can gönülden onu tebrik ediyoruz. Dimdik gene ayaktayız. Gene biz buradayız. HDP biz, PKK bizi çökertmedi. Gene çökmeyeceğiz. Biz burada yürekli anne ve babalar gene yola devam.
Erdoğan'ın 4 yıldır kendilerinden desteğini esirgemediğini vurgulayan anneler, Erdoğan'ı dualarından eksik etmiyor.
Çocuklarımızı bekliyoruz bu çadırda. Hep sabah bu çadırın yolu tutuyoruz. Bugün biz ayrı sevinciliyiz. Biz hani Sayın Tayyip Erdoğan kazandı. Bay bay Kemal'a biz bay bay dedik. Yani hamdolsun bugünü çok bekledim. Allah'a şükürler olsun.